Adamı ezeceğim quad'la.
Adam orada değil ki.
Çünkü hayatımı seviyorum.
Adam nerede belli değil ki.
Abi, T-spot çalışmıyor. Nasıl düzelteceğim ya?
Aldım adamı.
Helal bir oluşum.
Tek yedi aptal evladı.
Birkaç kişi daha var, haberin olsun.
Biliyorum. Öldürdüğüm yeri spot atayım mı sana? Alamut falan var, füzesi var. Oğlum R on beşe nasıl öldün lan? Bana anlatsana bir ya.
Ben de anlamadım, nasıl tek yedim.
Ya tek yeme, H S yemesin de nasıl H S yedin? Yani sen nasıl onu vuramadın M üç yüz yirmi ile amına koyayım. Da o seni R on beşte vurdu.
beş yüz verdim.
Gerçi ping diff var, bilgisayar farkı var. Var da var yani.
Ping difference abi. Adam nerede?
Attığım spotta ölüsü.
Hey, okey mi?
R P G'yi almam lazım.
Oh!
Oo, o G M kim bilmiyorum. Çok yakında ama bana.
Uhu.
Yani mermisi yakın değil de adam bana şey ses yakındı bana.
Uhuhu. Bana
Oğlum nereden sıkıyor bu orospu çocuğu ya? Ayaktan mı sık? Aa, adamı gördüm, adamı gördüm.
Spot.
Dur, bu başka biriymiş. Bu başka biriymiş. Dur, onu da aldım. O başka biriymiş. O G M'liyi arıyor o da korkudan. Korka korka. Aa, kule dört, kule dört, kule dört, G M kule dört.
Güzel.
Onu da aldım. G M'liyi de aldım.
Güzel.
Bir tane daha var ha. Beni vuran değil o.
Duvar attım zaten G M'liye kule dörtte. Görmedi bile.